Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz avukat Begüm Çizel. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Hay hay. Avukat Begüm Çizel ben. 2019 yılında Özyeğin Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. Sonrasında Garanti Bankası'nda yasal stajımı tamamladım ve bu şekilde meslek hayatıma başladım.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Çok güzel bir eğitim ve mesleki kariyere sahipsiniz. Avukat olmaya nasıl karar verdiniz? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Şöyle ki, yani lise zamanından beri en büyük hayalim iyi bir avukat olabilmekti. Bunun uğruna üniversite sınavına epey çalıştım. Fakat üniversite sınavı işin en kolay bölümüymüş aslında. Fakülteye girdikten sonra üniversitede oldukça fazla çalıştım. Çalışmalarımın karşılığında ek bir burs da alabildim üniversitemden.
Ne güzel.
Her zaman adaletsiz bir durum olduğu zaman kendimi buna dahil olmam gerekiyormuş gibi hissediyordum. Bu dediğim gibi lise zamanlarından beri içimde olan bir şeydi aslında.
Ne güzel, adalet duygusu değil mi? Adaleti tesis etme isteği harika.
Kesinlikle.
Verdiğiniz hizmetlerden, çalışmalarınızdan biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Tabii ki. Öncelikle yüksek lisans yapıyorum. Sermaye piyasaları ve ticaret hukuku alanında uzmanlaşmak istediğim için bu alanda Bahçeşehir Üniversitesi'nde yüksek lisansım şu anda devam ediyor. Aynı zamanda önümüzdeki sene tezimi tamamlayacağım.
Çok güzel.
Verdiğimiz hizmetler elbette ki hukuk hizmetlerinin her türlü dalında faaliyet gösteriyoruz. Takdir edersiniz ki Türkiye'de herhangi bir yasal düzenleme yok. Yani her avukat her türlü hukuki meseleyi çözmek konusunda ehil konumda. Fakat ben bu düşünceye çok katılmıyorum açıkçası. Herkesin bir uzmanlaşma alanı olmalı. Aynı doktorlarda olduğu gibi. Çünkü bir kişinin her alanda uzman olması çok olası değil. Ben de kendi yönümü sermaye piyasaları ve ticaret hukuku alanına çevirdim. Keza zaten banka stajımı yaptıktan sonra farklı bankalarda da Şekerbank, Türkiye Finans Katılım Bankası gibi bankalarda da çalıştım ve özellikle sermaye piyasasının nasıl işlediğini anlayabildikten sonra da bu alanda iyice yoğunlaşma isteğinde bulundum. Verdiğim hizmetler sadece bununla sınırlı değil. Elbette ki şirket danışmanlığı, ticaret hukuku vesaire bunlarla ilgileniyoruz ama hukukun diğer alanlarında da kira ilişkileri, boşanma davaları, iş uyuşmazlıkları, bu konularda da hizmet veriyoruz.
Harika. Peki sizin en önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Öncü bir insanımdır. Yani şöyle ifade etmek isterim. Bir olay karşısında ya da bir grup içerisinde her zaman yol gösterici olmayı severim. Yani mesleğimle de aslında örtüşüyor bu özelliğim diye düşünüyorum.
Ne güzel. Tabii, bir liderlik vasfı değil mi?
Evet.
Gerekir. Çok güzel. Geleceğe dair hedefiniz nedir, vizyonunuz nedir? Biraz anlatır mısınız?
Geleceğe dair vizyonumuz aslında şudur: Her müvekkilimize kendi ihtiyaçları doğrultusunda özel bir hizmet sunabilmek, onların ihtiyaçları doğrultusunda bizim kendimizi geliştirmemiz. Sonuçta hukuk çok canlı bir şey. Yani biz her gün, her sabah resmi gazete okuruz.
Hı hı.
Her gün yeni ne çıkmış, ne bitmiş, ne olmuş. Hukukçu olmak her şeyi, her şeyden biraz biraz bilmek gerektirir.
Tabii. Mevzuat da sık sık değişiyor.
Kesinlikle. Dediğim gibi her gün resmi gazete incelemesi yaparız.
Hı hı. Hı hı.
Olması gereken de budur diye düşünüyorum.
Tabii.
Dolayısıyla vizyonumuz da aslında her müvekkilimizin ihtiyacı özelinde eşitlikçi, adil ve onların ihtiyaçları doğrultusunda bir hizmet sağlayabilmek.
Ne güzel. Kimler bu mesleği yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmak gerekir ve tavsiyeleriniz nelerdir?
Öncelikle okumayı çok sevmeliler.
Tabii.
Yani okumayı sevmeyen, okumaktan imtina eden birinin bu meslekte tutunması kolay olmayacaktır.
Hı hı. Hı hı. Mümkün değil. Hı hı.
Dediğim gibi her gün tonlarca şey okuyoruz. Keza aynı şekilde yazıyoruz da, protokoller hazırlıyoruz, anlaşmalar hazırlıyoruz, dilekçeler yazıyoruz. Okuma ve yazmayı seven kişiler mutlaka bu mesleği seçmeliler. Ve biraz sabırlı olmak gerekiyor. Maalesef Türkiye'de yargılamalar vesaire bunlar biraz uzun sürdüğü için sabırlı bir şekilde, sakin kalarak, düzgün bir şekilde okuyarak, kendini ifade ederek ve adil bir şekilde davranarak müvekkillerimize hizmet verebileceğimiz bir ortam oluşması çok önemli.
Hı hı. Maalesef.
Dolayısıyla bu özelliklere sahip insanların aslında bu mesleği tercih etmesini tavsiye ederim.
Stres yönetimi, değil mi?
Kesinlikle stres yönetimi.
Önemli. Analitik düşünce, iş takibi, bunlar son derece önemli.
Kesinlikle, kesinlikle.
İstanbul Barosu'na bir kadın başkan seçilmesi, bu da çok mutluluk verici değil mi?
Kesinlikle, bu bütün camiadaki kadın avukatların da bir öncüsü olarak meslektaşımız, çok memnun olduk kendisinin baro başkanı olması dolayısıyla.
Evet.
Kendisini çok tebrik ediyorum.
Gerçekten gurur verici bir şey. Örnek oldu söylediğiniz gibi.
Kesinlikle.
Devamı da gelsin, kadınlar daha aktif olsun, değil mi?
Umuyoruz ki. Umuyoruz ki. Kesinlikle.
Harika. Sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programın sonuna geldik. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Evet, bir mesajım var. Şunu söylemek isterim. Genelde müvekkiller bize bir sorunla karşılaştığında, bir problemle karşılaştığında başvuruyorlar. Fakat biz her zaman şunu tavsiye ediyoruz. Bir işe girmeden önce danışın. Sorun avukatınıza. Sonuçta biz bu işi yapan, her gün bununla uğraşan insanlarız. Bir sözleşme imzalamadan önce, bir kira ilişkisine girmeden önce, bir boşanma davası açmadan önce danışmak, her zaman başın sıkıştığı zaman bunu çözümlemekten çok daha kolay bir sonuca yöneltir. Tavsiyem de budur.
Kesinlikle. Bir avukata danışmak söylediğiniz gibi son derece önemli.
Hı hı.
O danışmanlık hizmetini fazla gören kişiler sonradan aldıkları cezalar karşısında tabii çok üzülüyorlar. O yüzden yola sağlam bir şekilde gitmek, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Harika bir tavsiyeydi. Çok teşekkürler. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkür ediyoruz ve başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederiz.
Bugünkü konuğumuz Avukat Begüm Çizel'di. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.